Herkese merhabalar.
Merhaba.
Evet, e, yeni bir korona gününde e, sizlerle birlikteyiz. E, bugün biraz e, Türkiye'yi konuşalım. Türkiye'nin e, salgınla mücadelesinden e, sonra e, ekonomik, sosyal e, olarak e, içinde bulacağı e, durumun e, senaryolarını konuşalım istiyoruz. Hiç şüphe yok ki e, en az bir aydır herkes e, evinde ama bir yandan da hayat devam ediyor. E, Tüm dünyada olduğu gibi e, Türkiye'de e, koronadan e, maalesef e, payını alıyor. E, Bu o, büyük fotoğrafta Buse'cim e, istersen e, salgın rakamlarını e, her akşam e, Sağlık Bakanımız veriyor. Biz de biraz e, ekonomiden e, ve bunun e, sosyal etkilerinden bahsedelim. Ne dersin?
Ee, kesinlikle, çünkü hatırlarsınız Trump e, bu salgın başladığı zaman hafif bir grip demişti e, ve küçümsemişti. Şimdi geldiği nokta e, Trump'ın e, fazla hafife aldığını gösteriyor. Çünkü rakamlar e, Amerika'yı birinci sıraya yerleştirdi, değil mi?
Evet, evet.
Yani ve şu anda e, merkez üssü Çin'den e, Amerika'ya kaymış durumda. E, tabii bu işin ciddiyetini gözler önüne seriyor. Türkiye'de de vaka sayıları ve e, ölüm e, sayıları artıyor maalesef. E, şimdi ekonomi nasıl şekillenecek? Bununla ilgili de hem global ölçekte hem de Türkiye ölçeğinde e, çeşitli senaryolar var. E, rakamlara odaklanacağız bundan sonra, onu gösteriyor. Mart ayını geride bıraktık. Nisan'a başlangıç yaptık. E, şimdi Mart verileri gelmeye başladı. Biz e, Mart'ın ortasından itibaren yoğun bir şekilde hissettik aslında virüs etkisini. O yüzden daha çok başındayız. Yani Nisan sonrasındaki verilere daha çok e, yansıyacak. Ama e, dünya için senaryolar, yani ekonomik anlamda istersen oradan başlayalım. E, nasıl öngörüyor?
Buse'cim, e, öncelikle e, bu salgını dünya hiç yaşamadı. E, dün akşam e, Sağlık Bakanımız bile virüsün bu kadar hızlı yayılacağını e, bilemedik, e, farkında e, değildik dedi bir ay öncesi için. E, dolayısıyla bundan sonrasında e, gerçekten ne olacağını kestirmek çok zor. E, niye söylüyorum? Şu anda sen de söyledin, e, veriler, Mart ayı verileri veya bundan sonrakiler sadece bir öngörü. Bunun altını çizerek başlayalım istersen. Dünya açısından bir nereye bakarsanız bakın, Moody's'den Fitch'e, I F C'ye kadar dünyanın bir resesyona gireceğini söylüyorlar. Yani dünyada iki buçuk gibi bir daralma, burada özellikle Avrupa'da bizi ilgilendiren Euro bölgesinde de eksi beşlik bir büyümeden bahsediliyor.
Yani şu anda iki bin yirminin ilk yarısı için resesyon, yani durgunluk garanti. Öyle görünüyor.
E, ve hatta benim bu söylediklerim dünya için, e, şey, e, glob, e, yani iki bin yirminin hepsi içinde.
Dünya ve Türkiye için. Hı hı.
Dolayısıyla sadece ikinci çeyrek değil, toplamında baktığında iki bin yirmi bir resesyon yılı olacak gibi e, öngörülüyor.
Yani sen ikinci yarıdan itibaren de Resesyonun devam edeceğini düşünüyorsun. Rakamlar çünkü toparlanırsa resesyonun etkisi azalır mı?
Şimdi Buse, toparlanması aslında e, senaryolara bağlı ve ülkeden ülkeye değişecek.
Galiba burada aradığımız soru şu, yani bu virüs salgını ne zaman sona erecek? Çünkü neresinde olduğunu hala bilmiyoruz.
Tabii.
Eğer dip görülürse, işte Haziran'da biterse bu iş, değil mi? Dünyada ve Türkiye'de, o zaman herhalde toparlanmayı görürüz. Yani o zaman ikinci yarı için resesyondan biraz uzaklaşmaya başlayabiliriz.
Doğru. E, Yani şu anda e, Çin'deki e, en azından vaka sayıları ve yavaş yavaş hayatın normale dönmesi üç ay sonrası için umut veriyor.
Evet.
Ancak bu tabii ki e, bir yeni bir dalga olmazsa bir şekilde menfi olarak yine değişebilir. Eylül ayında yeni bir salgın dönemi başlarsa değişebilir. Ama tabii olumlu olarak da bir aşı veya tedavi bulunursa değişebilir.
Bir de bağışıklık da kazanmış olacağız, değil mi? Yani dünya olarak e, ilki.
Evet. Sen de Boris Johnson gibi
<laughs> Yok, o kadar değil. Onlar daha cesaretler. Aptal cesareti var yani İngiltere'de.
düşünüyorsun.
Onlar da döndüler o yanlıştan. Şimdi e, yani V I X korku endeksinden de görüyoruz.
Evet.
Yani aslında biraz e, o bize iyi bir sinyal veriyor. Çünkü seksenin üzerine çıkmıştı. Şimdi ellilerde biraz gerileme var. Ama tabii ellinin altına düşmesi lazım. Her şeyin normalleşti e, dememiz için. Biraz daha zaman olduğunu gösteriyor bu. E, şimdi aslında o çok güzel söylediğin Çin'den gelen P M I biraz, değil mi, yüreklere su serpti. Orada bir toparlanma var ama tabii e, Avrupa, yani bizim için en önemli konu.
Bir nebze.
E, Avrupa nasıl toparlanacak? Avrupa'daki rakamlar pek iyi değil. Türkiye'nin de geldi Mart ayı verilerinde. Orada da e, elinin altında düştüğünü görüyoruz. Şubat'ta daha iyi rakamlar. E, o yüzden e, biraz zor geçecek. Ama ne kadar zor geçecek? Öngörün ne?
E, Buse ikinci e, çeyrek e, tabii ki ekonominin durduğu e, bir dönem. E, işte kısa dönem e, biliyorsun e, çalışma e, ödeneği için e, on binlerce kişi başvurdu.
Evet.
E, bu dönemde üretimin durmasıyla birlikte e, şirketlerde özellikle e, likidite ve e, krediye erişim e, zorluğu yaşanıyor. Bunu gidermek için e, bir takım önlemler alındı ama Türkiye açısından şimdi bakalım istersen hani öngörülere. Öncelikle üretimin ve hayatın durmasıyla, yani Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının önemli bölümü sağlık. Dolayısıyla A V M'lerden işte restoranlara kadar her şey durdu.
Evet, durdu.
Sağlık, servis sektörü durdu sağlık dışında. Dolayısıyla bunun yansıması olacak. İlave olarak burada e, turizm e, mevsimine e, giriyorduk. E, ve otuz nereden baksan otuz dört milyar, otuz beş milyarlık bir gelir.
Evet, yaklaşık otuz beş milyar.
Dolayısıyla bunun ertelenmesi veya tümüyle kaybedilmesi riski var.
Evet, iki bin on dokuzdaki rakamda ama işte her şey ikinci yarı nasıl geçeceğine bağlı. Belki oradan turizmden yine bir pay alabiliriz ama tabii ki o rakamlara ulaşmamız zor görünüyor.
Bir pay alabiliriz belki. Evet. Mümkün değil ve tabii ki son olarak da ihracat pazarı olarak Avrupa Birliği.
Evet.
Az önce de söyledim, Avrupa Birliği'nde iki bin yirmi için yüzde beş daralma söz konusu.
Şimdi şunu eklemek istiyorum Hakan, izin verirsen. Şimdi genel analizlere de baktığımızda ve aslında atılan ekonomik adımlara baktığımızda hem dünyada hem Türkiye'de temel perspektif şu: işsizliğin önüne geçmek ilk adım, iflasları önlemek ikinci adım ve tabii ki bunun için de likidite sağlamak, değil mi?
Evet.
Para politikalarıyla da bunun desteklenmesi.
Evet.
Şu anda gerek Türkiye gerek dünyadaki diğer ülkeler, Amerika'da başta olmak üzere bu yönde hareket ediyorlar. Eğer bu konuda gerçekten keskin adımlar atılırsa o zaman o hani bahsettiğimiz ikinci yarıdaki etki de biraz daha sınırlanmış olacak gibi görünüyor. Türkiye'nin attığı adımlar bu anlamda yeterli mi diye soracağım. Çünkü bir paketimiz var, değil mi?
Evet.
Az önce sen esnek çalışma modelinden bahsettin. Nasıl buldun bunları? Yani bu söylediğim perspektifte işsizlik, iflas ve işte diğer taraftan e, likiditeye ulaşmak açısından e, sence yeterli olur mu? Sorunumuzu çözer mi?
Şimdi bu Türkiye'nin yaptığı paketi diğer ülkelerle karşılaştırdığımız zaman e, ve toplam ekonomilerinin e, ölçeğinde karşılaştırdığımız zaman aslında e, oldukça e, düşük bir seviye.
Evet.
Ama bir başlangıç adımı olduğunu e, düşünmek istiyorum. Burada özellikle Merkez Bankası'nın ve sonrasında Maliye Bakanlığı'nın attığı e, piyasaya likidite verilmesi ve bankalar üzerinden bunun ihtiyaç sahiplerine dağıtılması üzerine atılan adımlar var. Ancak şöyle de bir gerçek var. Zaten hane olarak da şirket olarak da borçluluğu yüksek bir ekonomiyiz. Dolayısıyla borca daha fazla borç vererek bir şekilde bu dönemi geçirme, hanelere veya şirketlere bir can suyu verme bizi kriz sonrasında salgını kontrol altına aldıktan sonra nasıl etkiler, o çok önemli. Bu açıdan aslında şöyle, virüste konuşuyorduk. Bünyeniz eğer sağlıklıysa, yapısal kronik bir e, rahatsızlığınız yoksa e, değil mi, çok fazla sarsmaz. Ama varsa gerçekten hastalanırsınız, hatta ölebilirsiniz bile. Bu dönemden önce Türkiye'nin e, yapısal sorunlarını biliyoruz.
Doğru.
E, borçluluk da bunlardan bir tanesiydi. E, dolayısıyla işimiz sanki biraz zor olacak Buse.
Ee, çok doğru ama e, borçluluk üzerine kurulan bir sistem, değil mi? Yani kapitalizm mesela krize e, girmişti ve e, bu borçluluk konusunda e, tırmandırmıştı ama şimdi yine sistem bundan beslenecekmiş gibi görünüyor. Kapitalizmin doğuşu da olabilir bu. E, ama kurumlar, hani seninle de konuştuğumuz konu var ya, e, uluslararası kurumların yeniden e, yapılandırma ihtiyacı.
Evet.
Mesela daha önce de seninle ifade etmiştik, e, I M F mesela kapısında bekleyen ülkeler var, değil mi? Türkiye için de biliyorsunuz daha önce de işte ihtiyaç var mı yok mu, e, I M F'ye gidilecek mi diye de bu kriz, yani salgın krizi başlamadan önce de gündeme gelmişti. E, ihtiyacımız yok demişti hükümet ama şimdi tabii te-, değişir mi işin rengi, değişiyor mu, o tarafa doğru gider miyiz? Akıllardaki sorunun işareti bir tanesi bu ama bir yandan da ben şeyi de düşünüyorum. E, I M F de çok yıpranmış bir kurum, değil mi? Yani ülkeler bazında da baktığımızda ciddi anlamda e, kendini yenilemesi gerekiyor.
Evet.
Yani iyi bir geçmişi yok e, sicil açısından. E, ülkeler iyi bakmıyor, pozitif bakmıyor. Ülke halkları da öyle mesela. Türkiye'de de bunu çok görüyoruz. Dolayısıyla yeni bir kurum doğabilir mi? Yani bu borç verme e, ilişkileri açısından.
Valla I M F'nin yerine birisi doğar bilmiyorum ama şunu biliyorum. Türkiye'nin e, şu anda e, saydığımız e, gerekçe turizmin durması, e, ihracatın e, en önemli pazarı e, Avrupa Birliği içindeki durum e, ve dış e, finansmana erişiminin e, neredeyse e, yok olmuş olması. Çünkü baktığında e, son üç ay içerisinde seksen üç milyar dolar e, Türkiye'nin içinde olduğu gelişmekte olan ülkelerden e, çıkış yaptı.
Evet.
Bu e, Türkiye'nin işini daha da zorlaştırıyor. C D S'lere sen dün baktın. Neydi Buse?
Şimdi dört yüzler civarına geriledi yine ama yani çok ciddi e, yükselmişti C D S'ler.
Yüksek.
beş yüzün üzerine altı yüze kadar e, tırmanan bir C D S vardı. Tabii bunlar biliyorsun yani böyle dönemlerde de e, gerçekten e, yani yükseliyor. E, kısa vadeli çözümler, gördüğümüz adımlar, e, daha hep altını çizdiğimiz yapısal reformlar, daha uzun vadeli reformlara ihtiyacımız var. Orada da işte hani para, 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 para.
Bizim sermayemiz kısıtlı. Dolayısıyla bu ortamda yeni bir ek finansman ihtiyacı çıkacağı kesin. Az önce söyledik, yüz milyar T L'lik başlangıç dedik.
Evet.
Daha fazlası yapılması lazım dedik. O zaman bu şey nereden gelecek? Değil mi?
Para nereden gelecek işte değirmenin suyu.
Para nereden gelecek?
Şimdi F E D mesela merkez bankalarına bir esneklik tanıdı. Yani ben gerçekten F E D'in bu anlamdaki duruşu, evet tüm merkez bankalarına şöyle bir esneklik tanıdı.
Türkiye dahil mi buna?
En son attığı adımda zaten para musluklarını sonuna kadar açmıştı. Şimdi e, Amerikan tahvilleri, hazine tahvillerini ne karşılık işte dolar verecek. Dolayısıyla hani para nereden gelecek bir kısmı ama e, bildiğimiz kadarıyla iki nokta sekiz milyar T L'lik şey, dolarlık bir e, şey var. Yeri var yani Merkez Bankası'nda. Yani bu da yeter mi yetmez mi? Tabii yapılacak da çok şey var. Bu herhalde e, yani bu krizi atlattıktan sonra ne kadar, nasıl bir tablo ortaya çıkacak, e, yani ne kadar dayanabileceğiz, dayanabilme gücümüzle de alakalı. Kampanyalar da var mesela şimdi, değil mi?
Evet, e, kampanyalar var ama e, mesela iki nokta sekiz milyar dolar Türkiye'nin iki aylık cari açığını bile finanse edecek bir e, rakam değil.
Ücret değil, evet.
Dolayısıyla yani Türkiye'nin işte neredeyse bir trilyon dolarlık e, ekonomisinde bu devede kulak kalıyor.
Para değil.
O zaman ne yapmak lazım? Yani kampanyada beş yüz on iki milyon T L toplanmış ama yine bu kendi içimizdeki bağışlar. Dolayısıyla dış kaynak nereden gelecek? Yani dış finansmanın yok olduğu bir yerde e, e, kendi olanaklarımızla bir para mı basacağız? E, değil mi?
Şu anda dolaylı olarak aslında para basılıyor. Yani bunu söyleyebiliriz. Çünkü en son yine Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımlar var. O adımlara dikkatli incelediğinizde bunu görüyorsunuz. Çünkü orada hem e, bankacılık sektörüne likidite sağlamak için e, yapılan adımlar var. Diğer taraftan e, bütçe finansmanı konusu biliyorsun. Bu adımlar sonuçta bütçede bir yük oluşturuyor diye hep konuşmuştuk. Orayı rahatlatacak adımlar var. Bu da yine bankacılık sektörüne yarayacak bir adım. E bu nereden geliyor? İşte bu da dolaylı bir para basma şeklinde yorumlanıyor.
Evet.
Ben de öyle görüyorum.
E, tabii para basınca e, değil mi bu iki bin, e, bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksanlardaki e, dönemleri de bana hatırlatıyor.
Evet.
E, orasıyla en azından e, yani karşılaştırmak e, yerine bir e, nokta olarak onu da e, belirtelim. Bunun e, enflasyonun üzerindeki etkisi, sonra da e, kur faiz e, enflasyonun yarattığı sarmalı e, Türkiye yaşadı. Ama e, bundan sonrası için baktığımızda e, yani hani ben son şeyimi söyleyeyim. E, burada ben e, mesela Avrupa ve Amerika'da e, V şeklinde bir e, iyileşme e, beklerken Türkiye'de bunun e, U şeklinde olacağını düşünüyorum. Yani e, alacak çünkü yüzde beş gibi bir büyüme e, hedefimiz vardı.
Biraz daha zaman alacak diyorsun.
E, onun bu sene gerçekleşmesi söz konusu değil. E, yani
Ne kadarlık bir büyüme bekliyorsun? Çünkü yani bir nokta dört daralmadan değil mi?
şöyle
sıfır nokta beş büyümeye kadar bir rakam var ortalıkta gezen.
bir rakam var. Ben e, belki çok e, az olarak e, ekside olacağımızı düşünüyorum ama asıl sorun işsizlikte olacak. Yani zaten bu kriz öncesinde yüzde on iki on üç e, resmi rakamlarla işsizlik, yüzde yirmi beş genç işsizliği. Ben bunun en az iki katına çıkacağını düşünüyorum.
İşte yumuşak karın burada işsizlik tüm ülkeler için. Oradaki oran ne kadar düşük olursa toparlanma hızı o kadar yüksek olacak. Böyle bir e, paradoksal ilişki var. Bir de ben enflasyon dedin ya, ona bir ek yapacağım. Çünkü e, şimdi mesela bizim de biliyorsun enflasyonu tek haneye indirme. Bazı ülkelerde enflasyon yaratmaya çalışıyor. Ama bu sürecin e, yaratacağı en büyük sorunlardan bir tanesi para basma, ortadaki para bolluğu nedeniyle enflasyon konusu.
Evet.
Çünkü bir taraftan baktığınızda işte üretim girdilerinde, işte petrol gibi emtialarda fiyat düşüşleri var. Onu da ayrı incelememiz lazım. Bir başka videoda bunu da detaylı olarak konuşalım, petroldeki seyri. Diğer taraftan da ekonomide arz sorunu var. Her yer kapanmış durumda. Bu işte talep dengesine baktığımızda ciddi bir enflasyon hedeflerinden ya da enflasyon görünümünden sapma olacağını gösteriyor bize. Türkiye'de de bu gerçek. Çünkü biliyorsun faiz, enflasyon ilişkisi, tek hane, biraz bunlardan uzaklaşacak mıyız? Biraz bunu da ilerleyen zamanlarda konuşacakmışız gibi görünüyor.
Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Peki o zaman şimdilik bu kadar diyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
İyi günler.